Birisi yok yani, ver aşkım. Geliyorum birazdan, bekleyin. Özlemişim ya. Vallahi özlemişim. Toparlamaya çalışıyorum. Yani yaklaşık, bu arada bakım storiesi çekiyoruz. Yaklaşık 3 aydır, belki de 4 aydır ben şu sandalyeye oturup bakım storiesi atmıyorum. Çünkü artık niye? Nasıl BB kremimi tanıtmaya veya fondötenime ihtiyacım yok. Sizler anlatıyorsunuz. Ama ben dün o kadar çok soru gelmiş ki hanımefendinin bıyık bölgesindeki ve yanağındaki lekeler geçince leke kremiyle ilgili ben bununla ilgili bir story atmak istedim bugün ve araba da kazanma şansınız olduğu için böyle daha bir hevesli size doğru geliyorum şu an. Efendim leke kremini lütfen rica ediyorum. Sadece geceleri kullanın. Gündüz asla sürmeyin. Ekran resmini koyuyorum. Gündüz yüzünüze sürdüğünüz zaman dışarı çıkmamanız gerekiyor. Güneş görmeyen yerde olmanız gerekiyor. Evdeyken sürün yani. Gece yatarken. Madelep'i her zaman isterseniz kulağınızın içine bile yara olan tırnağı, kedi mi tırmaladı, ne oldu, ne bitti, yara mı oldu, oralara sürebilirsiniz. Madelep gerçekten artık bizim makyajımızın altına bile sürdüğümüz, gündüz sürüp çık. Hiç Madelep'i anlatarak sizin zamanınızı çalmak istemiyorum. O yüzden hemen başka ürüne geçmek istiyorum. Rölön burada. Bakın. Hayatınız boyunca, bakın bütün ürünler bir kenara, hayatınız boyunca kullanacağınız en güzel rolon. Neden biliyor musunuz? O kadar çok Fransa'ya gitti geldi gitti geldi gitti geldi ki yani ben ve çevremdeki arkadaşlarımı da o kadar çok fazla denettirdim ki lütfen deneyin, ıslaklık oluyor mu, leke oluyor mu, o oluyor mu? Rolon gerçekten çok önemli bir ürün. Gerçekten hayatınız boyunca kullanacağınız ve bir daha asla diğer rolona geçmeyeceğiniz bir ürün. Islaklıkmış, ter kokusuymuş, eşinize, kendinize. Yani bir tane alın, sonra zaten anlayacaksınız. İkincisini hemen eşinize alacaksınız. Çok seveceksiniz. Genital bölgenizde, floranızda bozukluk var, sürekli mantar problemi yaşıyorsanız. Selin ben artık petle koku saklamaktan, ne bileyim işte fitil atmaktan, ondan sonra kortizonlu krem sürmekten sıkıldım diyorsanız bir hafta bununla yıkayın. Ondan sonra anlayın. Gelelim diğer ürüne. Bu arada beni daha fazla dinlemek istemiyorsunuz. Biraz önce de yazdım. Bununla böyle problemleriniz varsa linki tıklayın, sonra bu storylere geçersiniz. Bu kepek için. Hayatınız boyunca kepek için böyle hani böyle konalak gibi oluyor ya, iri iri böyle egzama şampuanı zaten. Kepek onun için hiçbir şey. Zaten yorumlarda da lütfen Trendyol'da okuyun ama Trendyol'da bu arada şey yok. Araba kazanma şansı yok. Daha sonra olur mu bilmiyorum, kaç gün sonra. Kepek şampuanı bu. Gerçekten çok beğenirsiniz. Efendim bebekler için pişik kremi. Bunu böyle ben de arada kullanıyorum.
Ve her sabah kullandığım şahane 50 faktör kremim. Kaç ürün alırsanız o kadar çok araba kazanma şansına sahipsiniz. Bir ürün aldığınız zaman bir kez adınız yazılıyor. İki üründe 2, 5 üründe 5. Haberiniz olsun ve hepsi %80 indirimde. Bugün bugüne böyle başlamak istedim o hanımefendi yüzünden. Hani geçti ya yüzündeki leke. Sizleri seviyorum. Allah'ım kazasız belasız kullanmayı nasip etsin şimdiden. Allah yerini doldursun ürün alacağınız için de. İyi günlerde kullanın. Ne olursunuz beni unutmayın.
One you can ask.
Bütün storyleri silmek zorunda kaldım. Ne olur iyi dinleyin beni. <laughs> Ben yanlış söyledim gerçi. Trendyol'da her zaman en çok satan ve en çok yorum alan peeling benim peelingim. Şu an kendi sistemde biliyorsunuz hani muhteşem Kasım içinde araba veriyoruz ya. Şu an üçlü set haline satın. 3 kere adınız yazılmış olacak. Haberiniz olsun. Sizden ricam şöyle bir kese alın. Elinizi bu kesenin içine geçirin. Ne krem sürmenize ihtiyacınız var, ne parfüm sıkmanıza ihtiyacınız var. Şununla kese yaptıktan sonra kocuşkonuzla mı buluşursunuz, evde mi olursunuz, normal duş mu alırsınız? Ne yaparsanız yapın herkes size ne sıktım böyle diyecek ve gerçekten krem sürme ihtiyacınızı giderecek. Eğer ki benim gibi kupkuru çöl gibi bir kadınsanız kesinlikle bunu alın, bacaklarınıza devamlı uygulayın. Bana dua edeceksiniz, o kadar söyleyeyim.
Your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling.
Evet, hem leke oluşmasını engelliyor hem de cildiniz böyle tek. Evet, valla araba da veriyoruz biliyorsunuz. İnanılmaz heyecanlıyım. Kaç ürün alırsanız o kadar çok isminiz yazılıyor çekilişte. Hayatınızda görebileceğiniz en güzel ürün ikinci kez tanıtıyorum. Gerçekten artık hani ben ne BB'mi tanıtırım ne başka bir şey mi, çünkü siz o kadar çok paylaşıyorsunuz ki Trendyol'da aylarca en çok satan ürün oldu 50 bu CC. Çünkü beyaz sıkıyorsunuz sonra cildinizin rengini alıyor, bir de 50 faktör koruyor. Yani bundan yoğun böyle bir aman aman bir şey beklemeyin yüzünüzü kapatması gibi. Bunu cildinizde leke oluşmasın, cildiniz nemli kalsın, Kaymak gibi olsun, sağlıklı, dinamik, fresh. Ondan sonra hani daha genç, daha güzel gözükmeniz için kullanabileceğiniz muhteşem bir krem. Bir de koruyucu. Gerçekten aşkla kullanacağınız bir ürün. Sizden rica ediyorum, her gün sürün. Lekeniz olsun olmasın. Her gün sürün. Üstüne sonra ne sürüyorsanız sürün. Bol şans diliyorum. Tekrar link bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Gözük illa fenomenlere milyonlar milyarlar vermek zorunda değilsiniz. Mis gibi ikinci işiniz olur. Bir arkadaşınla yap. O kargoları halleder. Sen mesajlaşırsın. Çok zor değil. Kararmaz. Çok kaliteli. Birçok hanımefendi sayemde para kazanıyor. Oh, dudaklarımı da parlattım. Makyajımı yaptım. Şimdi herkes mesajların altına takılar nerede? Efendim şu Esra'dan. Bu arada para kazanmak isterseniz Esra'ya yazın. Açın siz de bir tane sayfa. Ayşe Bijuteri, Fatma Bijuteri. Ver Instagram'a 50 TL'ye sponsor keşfet. Da o kadar dua alıyorum. Esra sen vesile oluyorsun. En sevdiğim storylerden bir tanesi. Tek tek almak isterseniz de Esra'ya yazın. Sitesinde iletişim numaraları da var. Onlar sizi her türlü yönlendirirler. Sizleri seviyorum. Esra'cığım öptüm bir tane.